Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün bana diss atan çocukları izleyeceğiz arkadaşlar. Bayağı bir diss gelmiş bana. Benim haberim yoktu. Dün canlı yayında bana bunların isimlerini söylediler. Ve ben de birazcık araştırma yaptım. Şu ana kadar bana onlarca çocuk diss atmış arkadaşlar. Yani baktım bayağı bir de uğraşmış birçoğu. Yani helal olsun, ne diyeyim. Biliyorsunuz ki 4 ay önce yaptığım ve yan kanalıma attığım, yani Patch kanalına attığım diss şarkısı 3 milyonu görmüş. Gördüğünüz gibi, hatta bir bakalım. Gördüğünüz gibi 2 milyon 996 bin izlenmiş, 106 bin like almış Patch kanalında. Yani yan kanalıma attığım şarkı bile hayvan gibi izlenmiş. Keşke ana kanalıma atsaydım diyorum. O zaman 6-7 milyon olurdu herhalde diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Yakında zaten yapacağız arkadaşlar. Bayağı sağlam bir diss şarkısı. Beğeneceksiniz yani. Alayına geçireceğiz arkadaşlar. Alayının içinden geçeceğiz. Ama bugün biraz eğlenelim dedim. Zaten bayağı bir diss atılan çocuklar var. Onları bir izleyelim bakalım ne yapmışlar. İlk öncelikle Batuhan Yaran diye bir arkadaşımız. Like attım kendisine. Bu arada arkadaşlar daha bana diss atan bir sürü kişi var. Eğer bu videonun ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız böyle bir 75 bin like gelmesi gerekiyor. Kalanları da ikinci bölümde izleyeceğiz ama 75 bin like gelirse. Bana bayağı bir geçirmiş. Zaten diğerlerini çok geçirmemelerinin sebebi diğerlerini o kadar samimi bulmamaları diye düşünüyorum. Yani ben bana geçirebilme samimiyetini size verdiğimi düşünüyorum. O yüzden herkes bana geçiriyor genel olarak, yani eğlencesine de olsa. Samimiyet dedin arkadaşının içinden geçmektir. Hani arkadaşın ne haber yaparsın yani. Beni demek ki o kadar samimi görmüşler. Bu samimiyeti de ben vermişim galiba. Tabi lan. Adam prodüksiyon yapmış, prodüksiyon. Batuhan Yaran.
Kemerlerinizi bağlayın adamım. Birazdan uçak kalkacak.
Uçacağız birazdan arkadaşlar. Hadi şarkı girsin ya.
Selam canım, ben amcanım. Sana kemik mimik yok yok koydum sanırım. Koydum koydum sanırım.
Koydu.
YBJ Beritacı yanılmaz. Bize hiç posta koymaz. Peç peç dinlemez. Bu Batuhan Yaran. Bizde R yok, siz anca R ile ulti atın lan. YBJ kes lan. Seni gidi patates.
Adam ama green screen bile yapmış. Şimdi birçok arkadaşımız küfür edecektir falan filan. Zaten yorumlarına bakmadım da neyse. Adam prodüksiyon yapmış. Yaşına göre uğraşmış, bir şeyler yapmış. Şimdi ne diyeyim ben buna?
Karanlık yolcusu tatlı. Arkanda ulti var. Şiliden kaçarsan bul seni bulur lan. Montaslar seni yere montelemiş daha.
Tek beğenmediğim kısım şurası yani. Montajlar beni yere montelemiş ne abi ya.
Montaslar seni yere montelemiş. Daha ne istiyorsun? Yemek gibi mermi mi yemek istiyorsun?
Yani bu çocuğu video almamın sebebi çocuk çok fazla prodüksiyon yapmış da şu kısmı çok saçma. <laughs> Montaj Stars niye beni yere monteliyor? Daha düzgün bir rakip yok muydu oğlum ya? <laughs> Montajı da biraz ezip geçti. Neyse, montajı da diste geçireceğiz bayağı bir. Diğer diste bayağı bir izlenmiş olan 540 bin izlenmiş böyle bir diss, bir dakikalık. İki Kafadar diye bir arkadaşlarımız yapmış bunu. Bu hemen benim disimden 3 gün sonra yayınlanmış bu arada. Bayağı kaç ay olmuş? 4-5 ay olmuş.
İşim çok, dişim çok, uğraşamam sizinle benim para.
Lezali boş boş konuşuyorsun. Brawl Stars'a girince noob noob oynuyorsun.
Burada herkese laf atmışlar yani, Laza falan.
Berat kendini pro zannediyor. Oyun neredeyse yenip duruyor.
YBJ herkese laf atıyorsun. Bizim karşımıza çıkınca oturup ağlıyorsun.
Tamam, en azından Laza şey demişler. Boş boş konuşuyorsun demişler. Berat Ali'ye pro zannediyor falan filan demişler. Bana herkese laf atıyorsun. Bizim yani bir şey dememişler bana yani.
Laf atıyorsun. Bizim karşımıza çıkınca oturup ağlıyorsun.
Ama şuradaki hareketlere Allah'ını seversen baksana. Bu şarkıdaki şu çocuğun şu hareketleri çok komik yani bak.
YBJ herkese laf atıyorsun. Bizim karşımıza çıkınca oturup ağlıyorsun.
<laughs> Abi başka hareket mi bulamadın ya gerçekten.
Soba boyusu, Brawl Stars oynuyorsun. Bir öğrenip trip yapıyorsun.
Çıt Bey.
Takla Brawl Stars'ta karşımıza çıkınca taklaya geleceksin. Oyunuma girerim, herkes yenerim. Bizde prim yok, düzgün video. Hey hey, bravo atalım. Piper Piper nasıl vuralım? Bas baya kralız biz.
Dur biraz sor arayayım.
Sanki biz sizi yenemeyeceğiz.
Bir şey diyorlar.
Kral kral kral.
Evet yani <laughs> biraz değişik bir videoydu ama adamlar 3 günde yapmış galiba bunu. Ben çünkü disi attım, disten 3 gün sonra atmışlar. Yani biraz özenmişler, yapmışlar, uğraşmışlar. Yani ellerine emeğine sağlık, ne diyelim. Diğer disimiz de arkadaşlar daha yeni yayınlanmış galiba. 20 Mayıs, biz şu an Haziran'da mıyız? Yani Haziran'dayız, yani bir 20 gün falan olmuş. Furkan Akkaya da bir genç yapmış. Like'ımızı atalım. Furkan Akkaya. Bu çocuk da bayağı prodüksiyon yapmış. Böyle uğraşmış falan filan yani. İnşallah telif değildir bunlar. Muhtemelen telif yiyeceğiz bugün ama.
Hadi hadi. Yeah. Brawl Stars'a geldim. Elimde kağıt kalem. Bilmiyorsan oynamayı ağlamayacağım madem.
Aynen bence de.
Dinliyorsun ama ağlıyorsun halen.
Baksana adam gölgesinin şeyini prodüksiyona eklemiş, videoya eklemiş. Helal olsun.
Benden kaçarı yok. Hepinizi yeneceğim.
Aynen bence de.
Şimdi geldi Furkan. Çek kralı burada.
Benim lan benim.
Oynarım. El Primo yumruklarım sert olur. Aha. 1000 kupa altındasın. Takılmıyorum nublarla. Ben oyun falan da oynamıyorum aslında.
Yine de hepinizden iyiyim. Bilmelisin bunu. Oyunun kralıdır o. YouTube'un tek lordu. Oyunu bozarım ben. Kafanı kırarım. Bin abone için sağ ol.
Baksana adam burada donmuş şeyi, prodüksiyonu bile eklemiş, bak bak.
Oyunu bozarım ben. Kafanı kırarım. Bin abone için sağ olun. Hem de var arkamda 1000 kişilik ordu. Hesaplaşma girdim. Karşında ben varım. Düşman. Korkularınla yüzleş. Korktuğun tek rozayım.
Yani diğerlerinde bir de ağzında hep kayma oluyor. Yani tam müzikle sesi aynı anda denk getiremiyorlar ama çocuk yapmış onu.
Hepiniz bir olun, ben tek olayım. Evet, ciddi diyorum. Lazali ve YBJ mi izliyorsun? Çok kolay. Ben El Primo'yum. Evet, yanlış duymadın.
Burada aslında bize değil de size diss atmış. Lazali ve YBJ mi izliyorsun falan filan. Çok kolaysın falan.
Kulakları. Maskemi taktım ve kurallara uymadım. Duymadım kimseyi. Uymadım kurallara. Duymadım kimseyi. Uymadım kurallara. Uymadım hiçbir zaman. Önüme geleni yendim. Herkesi yere serdim. Kazanmak dışında yok başka derdim. Aç karnına geldim. Tok karnına gittim. Gerçekten öyle oldu. Şampiyon mu arıyorsunuz? Buyur benim. Benim o benim. Her şarkıda gömmek huyum benim. Cidden öyle bak. Ama diss atmayın çocuklar. Duyun beni. Şimdi buradan alıp zirveye koyun beni. Alo. Açılınla mekanın sahibi geldi. Benim o benim.
Bence güzel olmuş yani ama bundan sonra zaten bize diss yok yani. Genel olarak güzel olmuş. Helal olsun yani, bu yaşta yapabiliyorsa ileride iyi bir YouTuber olacak demektir yani, ya da olmayacaktır bilmiyorum. O tamamen azime, iradeye bağlı ama bu yaşta yapıyorsa ileride iyi bir yere gelir bence. Diğer ikisi de arkadaşlar Baran Baba diye bir çocuktan gelmiş. 130 like 1100 dislike almış. Oğlum niye bu kadar kötü davranıyorsunuz şöyle diss şarkısı yapan çocuklara ya? Ama biraz değişik duruşları falan filan. Kesin telif yiyeceğiz ama olsun ya. Ama şimdi şu hareketinden dolayı yani benim videomu ne kadar izlediği belli oluyor. Benim böyle dolabın üstünde bir videom vardı. Bana da diss atıyor ama yani. Böyle manyakça şeyleri bir ben yapıyorum yani. Kim yapıyor lan başka, var mı?
Hey Rozali, nasılsın? Şekerim, korkuya gerek yok, ben senin ecelin. Gel istersen biraz çay içelim, kavgaya gerek yok, ben seni yenerim.
Burada bana mı atıyor? Bak bak. Sanki dersin 10 kiloluk dumbbell kaldıralım lan, 1 kilo lan o. 1 kilo lan o, 1 kilo harbiden. Şöyle yapsan kalkar.
YBJ kendini bir şey zannediyorsun. Videoyu 10 dakika yapmak için uğraşıyorsun. Sürekli küfür ediyorsun. Bence kötü örnek oluyorsun.
Bak çok doğru demiş ama bu çocuk harbiden haklı ya. Bak.
Uğraşıyorsun. Sürekli
Video 10 dakika yapmak için uğraşıyorum, evet.
küfür
Küfür ediyorum, evet.
ediyorsun. Bence kötü örnek oluyorsun.
Ama harbiden öyle yani YBJ izlemek demek kötü örnek demek. Ama kime göre, neye göre? Dur neyse. Yani iyi örnek olmuyorum, doğrudur. <laughs> Olabilir. Ama çok inanarak demiş çocuk, baksana abi.
Ediyorsun. Bence kötü örnek oluyorsun.
Hatta dur lan birlikte yapalım, dur.
YBJ kendini bir şey zannediyorsun.
Herkesi yok.
Videoyu 10 dakika yapmak için uğraşıyorsun. Sürekli küfür ediyorsun. Bence kötü örnek oluyorsun.
Oluyorsun. Abi diyemiyorum ya. Şarkı ezbere bilmiyorum ya. Sürekli küfür ediyorsun.
Sürekli küfür ediyorsun. Bence kötü örnek oluyorsun.
Bence kötü örnek oluyorsun. Evet, oldu gibi. Baksana adam. Ah, vuruldum. Ah, ne yapıyorsun? Manyak ya.
Yaratın şimdi sıra sana geldi. Brawl Stars oynayacağına biraz kullan beynini. Bizi yetişemezsin, hatırlasın kanki.
Bu da ritmi biraz tutturmuş. Güzel olmuş yani, en azından yaşına göre de prodüksiyon çok yapamamış. Güzel, bana diss kısmını izledik. Yani genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar güzel bir like gelmesini gerekiyor. Güzel bir like gelirse ikinci bölümü de gelecektir. Şuralardan diğer videolarıma gidin arkadaşlar. Şu videoyu izleyin kesinlikle. Bunu da kesinlikle izleyin. Hadi görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.